İşçilerin atıldığı, bu kış kıyamette ekmeksiz bırakıldığı bir dönem rast geldik. O dönem mücadele edilmeye başlandığında o trend yükseldi. E, on sekiz altmış beşe çıktı, altmış beş üç yüz elliye çıktı. E, tabii bu konu şey önemli bir konuydu. Bu dönemde işçilerin çıkarılmasının altında yatan nedenleri bizimle paylaşılmadı. Sorunun o olduğunu düşünüyoruz biz. Yani biz açık, şeffaf bir şey yok. Ee, şöyle baktığımızda bu sektörde Oyak'ın, e, Oyak Ermaden'in e, ve Oyak'ın Avrupa'da ikinci büyük şirket olduğunu, çok iki bin yirmi dört yılında da e, dört yüz altmış beş milyon net kar açıkladığı e, bir şirket. E, bunu bu kadar e, zarar ediyoruz da açıklanamayacağını, e, bir şey var ama biz çok da bir şey de söylemek istemiyoruz. Sadece bu oyunu bozmaya çalışıyoruz. Yani bu mücadele hattımız sürecek, devam edecek. Şeye kadar sürecek. Yani bu çadır kalkarsa başka yere gider. Büyük kentlere gider. Holdinglerin merkezlerine gider. Bu mücadelemiz sonuna kadar, kazanana kadar sürecek. Sadece işçinin kazanması değil, Divriği'nin kazanması gerekiyor. Bu, bu bölgenin kazanması gerekiyor. Bu mücadeleyi biz sonuna kadar sürdüreceğiz ve e, kazanacağımıza da adım gibi eminim. Eğer birlikte Divriği halkıyla, sendikasıyla, işçisiyle, halkıyla bir araya getirebilirsek biz bunu kazanırız. Bu oyunları bozarız. Masa başında alınan kararlar zaten şu anda bizim gözümüzde yok. Biz kazanacağımızdan eminiz.
Oyak şaşırma, sabrımızı taşırma. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.